Herkese selamlar dostlar. Bugün Minecraft'ta Ender ejderhasını öldüreceğiz. Onu avlayacağız. Emo'yla birlikte bugün operasyonumuz var. Şimdiden hepinize keyifli seyirler canlar. Ama buldun mu odayı?
Benim abi. Odayı kurdum da sen direkt Minecraft'a mı gireceksin abi?
He, şu an görüyorum seni. Geliyorum.
Nasıl görüyorsun beni? Yo yo gelme.
Vallahi.
Sen bir yemek falan yesen abi, birazdan gel.
Niye? Yemek yedim.
Ya bir işim var benim burada ya.
Yemek yedim ben zaten.
Tamam, bir şey olmaz, oyalan biraz, bir şeyler yap.
Allah Allah, niye, ne oldu ki?
Ya bir yarım saat bir işim var benim o odada.
Bunda bir şey var.
Ya abi
Ben bunda bir pişlik seziyorum. Bir şey mi oldu?
yo yo, sen bir yarım saat sonra gel.
Yo yo, ben bir oyuna gireyim bakayım. Allah için operasyon mu yaptın sen bana?
Ya parasını sayılır sayılmaz bilmiyorum ki abi.
Emo! Emo, evim nerede benim?
Abi, abi dur, kusura bakma şimdi yanlışlıkla ben bir düzenek yaptım falan filan.
Emo, bunun yanlışlıklası mı var? Ha, ne yaptın?
Evet <laughs> evin yok oldu.
Allah'ım yarabbim. Evime ne oldu benim?
Gülün mü halimi bilmiyorum ki.
Evin içinden geçmişsin.
Abi benim evim de yıkıldı ama bak orada baksana.
Ahırım. Allah için 2 günümü verdim ben bu eve ya Emo.
Ya abi yardım ederim sana, yenisini yaparım ya. Ama gel bak.
Hani ejderha mejderha avlayacaktık?
Tamam gel bak, burada bir düzenek var. Tamam mı? Bak düzenek yapacağım. Şimdi ben tam yanıma bir gelsene abi, bak ben buradayım.
Allah için evimin haline bak ya. Abi ben oynamıyorum, çıkıyorum oyundan ya ben.
Ya gel gel abi ya. Ayıp sana.
Yok Emo, ben oynamıyorum, çıkıyorum.
Niye abi, bir ev benden daha mı değerli?
Videoyu durduruyorum, çıkıyorum ya ben.
Niye?
Boş ver, çekmeyelim abi video falan. 2 gün uğraştım, evi ne hale getirmişsin.
Niye abi?
Bu ne Emo Allah için ya. Yaptığın işmiş senin.
Ya abi tamam, ben sana yenisini yapacağım ya. Ayıp sana ya.
O benim kadar güzel yapabilecek mi eve? Senin evin birazı gitmiş sadece.
Senin sen, ya abi al benim, tamam benim evim senin olsun abi.
Ahırıma bak, ahırıma. Ben eve değil de ahıra yanıyorum. Yok, ben bu evi istemiyorum ki, eve bak. Benim evim daha güzeldi bir kere.
Evim bak. Ya neresi senin evin daha güzel diye. 5 kuruş etmez bir evde abi ya.
Anasını ağlatmışsın yemin. Neredesin?
Şimdi neredeyim? Bak evinin yıkık tarafının yan tarafındayım bak. Havaya doğru kalktım. Sen neredesin abi?
Aha, sen misin?
Havadayım.
Yo, bunlar zombiymiş lan. Seni zombi zannettim.
Abi ben havadayım. Sen neredesin?
Havada.
E,
Havada havada nerede? Seni zaten yakalamayayım Emo. Burada ben seni öldürebiliyor mu burada?
bak, yok.
Allah için ben seni öldüremiyor mu?
Yok.
Dur bakayım. Neredesin hani? Oğlum evim gitmiş lan, benim canım yanmış. Oğlum öyle bakma bana.
Benden kıymetli mi abi?
Allah için şu güzelim evin haline bak ya. Zombiye bak hele, benim evimin taşını elinde gezdiriyor. Oğlum ver lan o taşı.
Ya onu ben görevlendirdim. Ev yapacağım.
Ver o taşı.
Dur abi, senin için uğraşıyor ya.
Ev mi yapacak bana?
He he.
Ama ben bilmem arkadaş, bu evi yapacaksın. Geri yapacaksın.
Ya ayarlarız abi.
Neredesin sen?
Aa ben buradayım bak.
Ben görmüyorum seni. Ha.
Ne yapıyorsun abi?
Buraya bana ev mi kuracaksın? Neredesin Emo?
Arkandayım abi.
Hani?
Görmüyor musun?
Ben niye görmüyorum seni ya?
Görmüyorsun ya.
Hani neredesin? Aha.
Nasıl görmüyorsun abi beni ya?
Bak bak bak. Yerinde mi duruyorsun sen? Gel buraya gel.
<laughs>
Gel hele gel.
Aa, beni avlayacaklarmış.
Ben seni öldürebiliyor muydum?
Yok. Kapattım Allah'tan. Neyse gel abi. Neredesin? Sen az önce ben normalde açıktı, beni öldürebiliyorsun da. Ama şimdi öldüremiyorsun.
Kapattın ha.
He.
Degi önceden plan yapmış.
Neyse abi gel bak. Dur şimdi sana mekanizmayı yapayım. Şimdi bu mekanizmanın görevi ne biliyor musun abi?
Ne?
Şimdi ben bu mekanizmayı aktifleştirdikten sonra sen duvar örüyorsun ya.
Tamam.
Ördüğün duvarın boyutunda sana güzel bir ev inşa ediliyor.
Allah Allah. Böyle bir şey mi var?
He.
Kolay yol.
He.
Kısa yol.
Aynen.
Ha yapak.
Dur bir dakika abi. Böyle şöyle yapmam lazım.
Bir an önce evimi şey yapak da.
Dur sana şuradan yapayım o zaman. Bu şekilde yapalım abi mekanizmamızı.
Tamam.
Önce şöyle.
Hı.
Sonra böyle. Ondan sonra böyle.
Oo, etraf kırmızı oluyor. Güneşe bak, gün batımı.
Gel abi gel gel. Nereye abi gidiyorsun?
Burada yanda mı? Tamam. Bekliyorum ya.
Abi büyücü ha.
Al. Ne işe yarıyor bu?
Sakal. Elinde büyü şişesi var. İşte. Dur abi bana ne atıyorsun? Abi bu niye yanıyor?
Aha. Hop.
Aa öldü bu. Yandı kendi kendine öldü. Her neyse abi biz işimize bakalım.
Tamam.
Öyle yapayım sana.
Oğlum ahtapot musun? Nesin sen? Oo. Bu ışınlanıyor.
Onu ben de ışınlanabiliyorum.
Ciddi misin? Ben buna şey vuramıyorum ha mızrak. Tam vuracağım kaçıyor.
Vuramıyorum. Aynen. Neyse gel abi şimdi aktifleştireceğim abi.
Bak bak bak. Ha buldum bir tane.
Mehmet abi gel aktifleştiriyorum.
Allah için ama TNT var burada.
Yo yo zaten patlamayla ev oluşacak.
Ciddi misin?
He. Bak. Önce dur şu ayarlamamı bir yapayım abi.
Tamam.
Ender gözü nerede? İncisi pardon.
Bunlar sanki bunun altından da bir şey çıkacak ama.
Bir Ne? Yok abi ya ayıp sana.
Güveniyorum sana bu sefer.
Evini yıktık, ben bunu telafi edeceğim.
Güveniyorum sana ama.
Ne zaman sana yalan söyledim abi?
Ne yapıyoruz şimdi?
Bak.
Şimdi burayı aktifleştiriyorum ya abi.
Tamam. Niye kaçtın? Emo.
<laughs> Aile güzel patladı ya.
Allah için bu muydu?
10 numara patladı vallahi.
Evi de böyle patlattın değil mi?
Eyvallah.
Bak bak yaptığına bak hele.
Nasıl ama güzel değil mi abi?
Oha nasıl böyle patladı la?
Verdim ama ben.
Oha o düzenek mi bunu böyle patlattı?
E
O değil de bir hayvan figürü oluştu sanki ha burada.
abi nasıl?
<laughs> Allah için ya.
Allah hayvandan çok başka şeylere benziyor sanki.
Bak şurada iki tane kulak var.
E.
Böyle mi bana güzel ev yapacaksın sen? Böyle mi yıktın evi geri vereceksin? Hı?
<laughs> Gel benimkini de yıkalım hadi gel.
Hadi. Harbi seninkini de yıkalım ha. Bana öğret.
Yıkalım. Öğretmem ben kendi evimi kendim yıkarım abi.
Ben içine TNT döşeyim mi?
Döşe sen duvarları muvarları döşe ben patlatayım abi.
Buraya bir girebilsek. Heh.
Önce şuradan mekanizmayı katalım.
Şimdi TNT'mizi alalım. TNT neredeydi?
Nasıl ama güzel değil mi abi mekanizma?
Harbi güzelmiş ha. Nereden öğrendin bunu?
Ya, yapıyor kardeşim bir şeyler. Daha nicelerini yapacağım sen merak etme.
Ha zombi var burada. Çık oğlum çık. Bu evi büyük, bayağı büyük bir patlama yapalım o zaman. Madem öyle.
Eyvallah yapak abi. Senden kıymetli mi?
Zaten evin anası ağlamış, senden kıymetli mi?
Ne alakası var abi ya? Tek tuşla bitireceğim işi. Şu an tek tuşluk işi kaldı.
Bekle bekle bekle, bir şey yapma bekle. Doldur TNT doldur etrafı.
Allah Allah. Abi kendi evine de insan yapası gelmiyor ya.
Bize gelince sıkıntı yok.
Abi seninki ayrı.
Bu mekanizmayın daha büyüğünü yapabiliyor musun?
Yaparım. Beşli mekanizma bile yaparım abi sana.
Allah Allah.
He, ama şimdi değil yani onun için biraz zaman alır. Ben üst katları döşüyorum abi.
Biz var ya kaç gün uğraştık seninle bu evler için.
Ya abi ne yapak?
Beni ne kadar yapmaya zor ikna ettiğini hatırlıyor musun?
İşte bu nedir biliyor musun abi? Sakınan göze çöp batar.
Demek ki var ya planın buymuş ya. Kaç gün öncesinde planın buymuş senin.
Abi ne zannettin abi sen?
O güzelim bahçem. Hayvanlarım öksüz kaldı benim.
Ben ama aslında planım bu değildi abi. Başaramadım.
O kuzucuklarım.
Aslında benim planım biraz başarısız oldu abi.
Hı, neydi planı?
Nasıl başarısız oldu dersen normalde ben seni video çekerken patlatacaktım onu. Gözünün önünde yani ha. Ama baktım TNT'yi katarken dedim bir bakayım hele lan. Yani duramadım.
İyi ki ben
Duramadım ha.
gözümün önünde patlasa var ya gece uyuyamazdım ha.
Ciddi ciddi gece uyuyamazdım o derece.
Ya bazen emeklerinin karşılığını alamayabilirsin abi. Ama işte bunu 2 günde verdik.
Bu yaptığına hainlik diyorlar.
Ne alakası var ya abi?
Emeklerinin karşılığını alamamak falan. Bu düpedüz hainlik.
Bunlar da nasıl yani?
Hemen evimi patlatırsın ha.
Sen bana şimdi hain mi diyorsun abi? Bak gider o çitler, gider o çitler.
Dedin abi yok. Ender ejderhasına saldıracağız.
O çitleri de yakarım.
Operasyon yapacağız dedin abi.
Yo, onu yapacağız zaten.
O diğer videoda mı?
Yok, bu videoda. Yapmayalım mı?
Ejderhaya yürüyecek miyiz şimdi?
Yürüyeceğiz abi, hakkını vereceğiz. Önce şurayı benim evi patlatalım. Sırf içinde kalmasın diye patlatıyorum ha.
Evin anasını ağladım.
Ben biliyorum seni yani, ben şu an bu evimi patlatmasam sen gelirsin patlatırsın tekrar.
Zaten ben o mekanizmayı bilmiyorum da TNT'lerle patlatırım ya.
<laughs> Teker tekere.
<laughs>
<laughs> O kadar mı kinlendin abi ya?
Ama hakkı bu yani şimdi yaptığının.
Oha abi, evini hale getirmişsin. Her yer TNT. Sen git bir de çatıya baksana abi.
Oha. Onları kim koydu?
Ben kattım. Kim kattı? Hadi mekanizmayı çalıştırayım mı abi?
Biraz daha koyalım mı? Tam içinden geçelim.
Abi bilmiyorum. Sana göre abi. Mekanizmanın şu ana kadar yaptığım en büyük mekanizma oluyor ya.
Ciddi misin?
Ya en büyük dediğim en büyük patlama yaşayacak bu. Bence sen dışarı çık öyle izle Mehmet abi.
Tamam.
Tamam tamam yeter. Onlar fazla bir faydası olmayacak. Şimdi birazdan bak burada hiçbir şey kalmayacak ha.
Tamam. Çıkıyorum ben dışarı.
Çık abi. Ya, yani hazır olduğunda söyle bana.
Ben hazırım.
Bir dakika bekle. Şuraya da TNT katayım. Abi çok büyük oldu ya.
<laughs>
Harbiden çok büyük oldu ha. Oldu abi.
Uçur evi.
Başlıyor.
Benim evi uçurursun ha. Güm. Abo nasıl? Nasıl patladı lan?
Oha. Harbi çok felaket bir şey oldu ha.
<laughs> Yukarıdayım ben.
Neredesin abi?
Havadan güzel patladı ha.
Nasıl patladı ama gördün mü? Çok felaket bir şey oldu ha.
Şimdi Allah için benim ev patlattın, senin evde patlattık.
Benim de
Biz bu 2 günümüzü, 3 günümüzü verdik beraber seninle bu evi yapacağız diye. Bebek gibi de yer yaptık anasını satayım.
ya ne olacak abi? Seyirciler beğeni atsın yeter.
Ha, İnşallah atarlar bari. O gelirse tamam, ona okeyim. Bak yukarıya koyduğum ne güzel düzene bak ya. Çatıma bak. Su olmasın diye, hayvanlarım ıslanmasın diye.
Gel hadi seninle gidelim. Ender ejderhasına gidelim abi. Sen de ilk defa göreceksin herhalde.
He, aynen öyle. Neredesin?
Gel şunu gel sen ayarlayalım abi.
Ben evin oradayım şu an. Aynı yerdeyim.
Gel ben de sen öbür arka tarafındayım.
Tamam, gördüm seni.
Gel abi önce zırhlarımızı giyelim. Ben üstümde bir şey var mı benim?
Şu an yok.
Zırhlı değil miyim ben?
Yo, normal. Tişörtlüsün. Kilotlusun. Bir şeylisin ya.
Öyle yapalım.
Bir şey giymemiz mi lazım şu an?
Ha giyek maksat ha, ne olmuş?
Ne giyelim?
Ben bir şeyler giyiyorum şuradan alıyorum da.
Daha doğrusu ne giyeceğiz? Bana da söyle, ben de giyeyim.
Ya sana söylemem abi, öyle şey mi olur ya?
Tamam, ben miğferimi giyeceğim. Altın miğferimi giyeceğim. Seninle bir işim kalmadı TNT. Elime en şunu seviyorum zaten, var elimde. Ölümsüzlük totemi. Şeye yarar gibi duruyor.
Nasıl giymiş miyim abi şu an?
Giymişsin. Ben nasıl giyiyorum?
Nasıl? Söylemem ki.
Kalkan, ejderha ateşi kültür işimize yarar. Gürz diyor. Gürzü iyi sallarız biz.
Gürzü alacağız. Gürzle vuracağız abi zaten.
Öyle mi?
He.
Boğak zırhları diyor.
Aslında sen mızrakla vur. Mızrağın gücü daha iyi. 8 saldırı hasarı var. Gürzünki 5.
Tamam. Şunu da giyelim. Şimdi ben bunları aldım. Nasıl giyiyordum? E'ye bastık. Giydim mi şu an?
Miğferi tek giymişsin abi.
Ha.
Aşağıda envanterinde mesela sağ klik yap giyiliyor.
Anladım. Sağ klik. Tamam.
Aynen. Tamam. Hadi ben şimdi şeyi yapıyorum abi.
Hadi. Ne yapıyoruz?
Dur. Ben mekanizma şeyi yapayım. Portalı açayım.
Vay, bize geçiş portalı açacaksın.
Abi. Ne sandın abi? Dur. Girme abi, uzaklaş.
He. Ben oraya eşekle girebilir miyim?
Yok artık abi.
Eşeğe. He, eşeğin boynuna şey bağlayacağım.
<laughs> Bağla abi.
Gel oğlum. Bu eşeğin üstüne nasıl biniyorduk?
Sese bak şimdi Mehmet abi. Bak bak. Sese baksana.
Vay, güzel ses ha. Ding ding ding.
Şimdi bak ortaya bak Mehmet abi.
Evim evim güzel evim.
Baba ortaya bak.
Oo. Dur ben şu eşeğe portala yollayacağım ama.
Yolla abi. Girmez ki galiba. Dur ben bir tane vurayım hele şuradan.
Koptu koptu.
Koptu abi. Gelmez gelmez. Kopuyor.
Kopuyor.
Eşeği <laughs> portala götürmeliği bir şey var abi. Hadi girelim mi?
Aha aha. Geçmiyor. Değil mi?
Ne geçmiyor.
Ha geçti.
Ha? Hadi atla.
<laughs>
Atla abi gel.
Eşek. Eşek yolda mı şu an?
Burada valla.
Gel oğlum. Gel oğlum, biz seninle gideceğiz, gel.
<laughs> Lan var ya bir bu eksik daha yapmadığımız.
<laughs>
Lan aşağı düştüm.
Gel oğlum gel.
Nereden gidiyorsun?
Mehmet abi gel buraya. Abi gel gel gel.
Abo kanat sesleri geliyor ha. Gel oğlum düşme düşme.
Abi ejderha burada abi gel.
Düşme şu an.
Ejderha geliyor şimdi.
Düşme, ben operasyonda lazımsın bana.
Mehmet abi ejderha burada.
Nerede?
Gel gel burada. Ben şunları yıkıyorum. Bunları yıkmazsam olmaz. Bunlar ejderhaya güç veriyorlar.
Aha ejderha.
Gel gel abi gel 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 gel.
Bak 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 tipe bak. Bu ne ejderhanın?
Gel abi.
Burada bir tane kafes var. Kafesten bir şey gidiyor ejderhaya.
O gücünü yeniliyor mesela.
Sen burada bekle oğlum. Seni gelip alacağım.
Canını yeniliyor. Abi orada beklemez ya. Orada nasıl beklesin?
Sıkayım mı ejderhaya?
Sık sık vur vur. Ben o
Canlı niye yeniliyor yolda? Canlı.
He.
Vuramıyorum ki. Şerefsiz uçuyor kaçıyor.
Ben şurayı yıkmam lazım. O aşağı inecek şimdi Mehmet abi bak.
İşlemiyor buna.
Nasıl işlemiyor? İşler abi bak yukarıda canı var. Ender ejderhası canı gözükmüyor mu sende?
He, görünüyor.
Oradan yapacağım. Ben şunları yıkıp kırıp geliyorum.
Kafasına sıkınca daha mı çok canı gidiyor acaba? Bu şerefsiz canlı yeniliyor. Ben bunu gürzle vuracağım.
Bu yıkılmıyor ki. Bunu nasıl yıkacağım?
Bunu patlatamıyoruz mu?
Dur TNT ile patlatayım onu ya.
Ben canlının canlını yenilediği şeyleri patlatıyor.
Patlat patlat onları patlat. Şuradan TNT.
Buraya gelip ne yapıyor bu? Kafana kafana kafana. Gel oğlum. Gel oğlum buraya. Sen ejderhacık mısın?
Heh, orayı patlattım Mehmet abi.
Bak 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 eşeğime. Oğlum benim eşeğime. Ben ejderhaya bindim. Dur ejderhaya halat atayım.
At at.
Atamıyormuşum.
Al al.
Ne denedim var ya, ejderhaya halat atsam var ya çok güzel olurdu ha. Khaleesi. Game of Thrones.
Mehmet abi hepsi bitti şu an.
Ölmüyor bu.
Abi canı yarılanıyor bak. Ha vurdum ejderhanın göğsüne.
Onu ben buldum la yüzle.
Abi. Of lan nasıl vurdum oraya?
Oradan inerken.
Anladım ha, çok iyi vurdum.
Allah Allah.
Lan o değil de iyi gitti ha. Neyse abi ben gürzle vuracağım ya.
Zaten buraya gelecek değil mi?
Durdu lan. He he. Ha bak yine oraya iniyor. Zıplayarak mesela üstüne zıpladıktan sonra böyle vur, çok etkili oluyor Mehmet abi.
Öl artık, öl oğlum, öl ya. Ya ölsene sen.
Daha bir iki defa inmesi lazım ya.
Kovalıyorum ben.
Kovalama, inmesi lazım. İndiğinde de direkt vurma. Dur. Abi direkt vurdu mu direkt uçuyor Mehmet abi.
Öyle mi?
He. Abi eşeğin burada ne işi var?
Tamam, bekliyorum şimdi. Eşeğe ben geri götüreceğim ya. O diyarın eşeği. Baksana şerefsizlere.
Abi ben eşeğe bindim şu an. <laughs> Ay indirdi beni.
Allah Allah. <laughs>
İndirdi şerefsiz.
Şimdi direkt vurmuyorum. Vurayım mı? Öl. Kaçtı yine. En iyisi uzaktayken ben buna.
Eşeği öldürdüm.
Ciddi misin?
<laughs> Vallahi öldürdüm.
Ya bugün sen bana yaptığın yeter ama ya.
<laughs>
Ben o eşekle geldim, o eşekle gidecektim.
Ha dur götüne sıkıyorum bak. Ejderhayı götüne vurdum ha.
<laughs>
Abi ben şunu gürzle vuracağım. Mehmet abi hiç vurmasana bir ejderhaya.
Tamam.
Bırak hiç vurma. Nasıl kardeşin tek attı?
Oo, nasıl yaptın? Aşağı doğru inerken.
İşte o da kardeşinin tekniği ya.
Bak nasıl patlıyor.
Bak bak bak.
Oo.
Bir gel yeni portala gidiyoruz.
Portal açıldı. Şuna ip bağlayabiliyor mu? Bağlayamıyormuş.
Yok abi onlar. Abi ben onlar gibi de gidebiliyorum ha, bak ışınlanayım mı sana?
Ben şeye portala girdim bile göremiyorum seni.
Portala buraya girmeyecektin.
Nasıl?
Sen oradakine mi girdin?
He?
Nereye geldin?
Bilmiyorum ki. Yazılar geçiyor. Atla dedim.
Minecraft'ı bitirdin dedi abi ya.
Aa, Minecraft'ı bitirdik. Evimizin olduğu yer. Şu yıkık evimizin olduğu yerdeyim. Bu sen değil misin?
Geldim. Bak ben nasıl ışınlanıyorum Mehmet abi.
Hani?
Sen ışınlanabiliyor musun abi?
Aa, bu kim? Sen olsun, bu kim? Zombi mi?
Lan?
Altın kaplı zombi.
Şaka yapıyorsun.
He?
Çok nadir ha Mehmet abi.
Ciddi misin?
Valla dur şunu öldürek.
Ben vuracağım, ben vuracağım.
Hatta öldürmeyek bunu, hapsedek. Dur dur.
Nasıl hapsedeceğiz?
Ha buraya ne olmuş? O kadar büyük mü patladı lan, dünyası şeyi gitti.
Dur bunu hapsedelim.
Buna halat bağlıyoruz mu? Bağlayabiliyoruz mu? Ona duvar var, bunu hapsedek Mehmet abi.
O değil, yanlışlıkla bu kırmızı duvarın yanına TNT katma, patlar Mehmet abi ha.
Niye?
Bu tetikliyor onları.
Öyle mi?
TNT'yi, bu TNT'yi tetikliyor. Tamam kalsın abi, bile o kadar da değil. Hayvan bırak nefes alsın.
Ha çıkıyor. Çıktı. Kaçıyor.
Nasıl çıktı?
Bilmiyorum ki, oradan çıktı o boşluktan.
Boşluk değildi ki ora.
Vallahi zıpladı çıktı.
O zaman bunu yüksek yapmamız lazım biraz abi.
Bak. Nereye kaçıyorsun oğlum sen ya?
Dur, dünyanın dışına attım Mehmet abi onu. Dünyanın dışından düşmüyor bu. Ya, çakal. Ha, öldürdüm Mehmet abi.
Aha.
Öldürdüm.
Altın zırhlarını ben aldım.
Ya al, sanki yok mu abi senin? <laughs>
<laughs>
Ben şu, ah ah benim güzel efendim.
He ya şu evin ya ben içim gidiyor yemin ederim var ya şu an. Yanarım yanarım 2-3 günüme yanarım. Ben bir daha seninle nasıl sana güvenip ev yapacağım ama.
Ya abi yanlışlıkla yaptım ha.
Yine bir hainlik, yine sen Emo.
Ne olmuş abi, bir ev kardeşinden önemli olamaz yani ha.
Hadi öyle olsun. Canlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, kanala desteklerinizi lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bugün biraz kederli video kapatıyorum. Yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz.
Ben bu arada hala evini yıkıyorum abi.